Ahlak neye göre belirleniyor? Ahlakta otorite, otorite kim olacak? Bir de yani Allah'a ahlak öğretmek, dayatmak, Allah buna izin veremez demek ne kadar makul İslami gelenekte? Bunun böyle felsefi boyutu ve yine Ehl-i sünnet ve cemaat çizgisi karşıdan.
Yani Ehl-i Sünnet'le Mutezile arasındaki temel tartışmadır bu. Buradaki tartışma şudur. Acaba bir şeyin doğruluğu, yanlışlığı, güzelliği, çirkinliği bizatihi kendinden midir yoksa emre mi tabidir? Ehl-i Sünnet diyor ki hiçbir şey ki mecellede de yer almıştır. Eşyada asıl olan ibahadır. Şeylerde esas olan ibahadır. Yani bir şey hakkında hüküm yoksa o helaldir. Şimdi biz kafamıza göre doğru yanlış demek gibi bir hakka sahip değiliz. Biz şunu biliriz. Allah bir şey emretmişse o güzeldir. Allah bir şey yasaklamışsa o çirkindir. Pişir domuz etini ye, kimse ölmez yani. Domuz etini has halis muhlis çiftlikte de yetiştirsen, üzerine ondan sonra sirke de döksen, ondan sonra gül bahçesinde de yetiştirsen domuz haramdır. Haram kılınmıştır. Dolayısıyla ehli sünnete göre bir şeyin güzelliği, çirkinliği emre tabidir. İnsan kendi kafasına göre güzel veya çirkin diyemez. Ahlak kuralı koyamaz. Eğer öyle olursa bence bu ahlaksızlıktır. Öyleyse Allah bunu emretmek zorunda demektir. Haşa. Yani kardeşlerin evlenmesini yasaklayan kim? Mesela şu anda kardeşlerin evlenmesini yasaklayan kim? Peygamberler. Allah'ın emriyle. Peki ben şu anda kafama göre desem ki bu böyle ahlakidir, bu böyle ahlaki değildir desek, bu durumda Cenab-ı Hakk'ın benim doğru bildiğime uyması gerekiyor. Haşa. Eğer ben bir şeye doğru diyorsam Allah onu öyle emretmek zorunda haşa. Eğer ben yanlış diyorsam Allah da onu yasaklamak zorunda. Bu Mutezile'nin görüşüdür. Yani ben ben doğru, ben bunu böyle doğru görüyorum. Bu mutlaka doğrudur. Öyleyse Allah da mutlaka bunu yapmak zorundadır gibi böyle. Bu tabi Avrupa felsefesinde görüşüdür. Avrupa'daki felsefenin etik görüşü de böyle. Ne demek etik görüşü? Bir şey kendi başına güzeldir, kendi başına çirkindir. Mesela bir fiil söyleyelim, X fiili. Bu X fiili aslında kendi başına güzel ya da çirkindir. Bu kendi başına güzel veya çirkin olduğu için emirler de ona göre, yasaklar da ona göre belirlenmesi lazım. Temel olarak İslam'da bir şeyin güzelliği ya da çirkinliği emri ilahiden sonradır. Yakup Aleyhisselam'ın döneminde bir erkek iki kız kardeşle evlenebiliyor. Allah emreder, güzel olur. Bir nefsi sonra yasaklayabilir. Allah yasaklar, çirkin olur. Bir erkek birden fazla kadınla evlenebilir. Emretmiştir, güzel olur. Bir kadın birden fazla erkekle evlenemez. Yasaklamıştır, çirkin olur.